Merhaba arkadaşlar. Teknik Bakış kanalından bir videoyla yine karşınızdayım. Ee, bugünkü videonun konusu evimizde, iş yerimizde kullanmış olduğumuz su sebilleriyle ilgili. Su sebillerinde eğer sıcak su vermiyorsa bunun nedeni nedir? Veya bardak butonuna bastığımız zaman su akmıyorsa neden yapar? Bununla ilgili bir video çektim. Umarım işinize yarar. Hadi geçelim videoya. Arçelik marka su sebili elektrik fişinin takılı ve anahtarı açık olduğu halde sıcak su vermiyorsa bu nedendir? Arkadaşlar, eğer sıcak su alamıyorsanız sebilimizin arka kısmını vidaları sökerek açıyoruz. Ben şöyle ızgarayı açtım. iki, dört, altı, sekiz tane vida var. Vidayı çıkardıktan sonra bunu yerinden oynatarak şöyle gösterdiğim şurada şuradan tam göstermeye çalışacağım. Şu tornavidanın ucuyla gösteriyorum bakın arkadaşlar. Burada termik röle var. Bu termik röle attığı zaman sıcak su vermez. Şöyle yakınlaştırmaya çalışayım.
İlk görüyorum. Selamünaleyküm.
Buradaki termik röleye basarak tık diye bir ses geliyor ve açılmış oluyor. O eğer ona basmazsanız sıcak su veremez. Çünkü elektrik akımını kesiyor. E, rezistansa akım göndermediği için kazandaki suyu ısıtamıyor. Arkadaşlar, Arçelik marka su sebili eğer soğuk su vermiyorsa, tuşa bastığınız zaman bardaklığa su akmıyorsa bu neden olur? Onu göstereceğim. Arkadaşlar, önce damacaya taktığımız yeri damacanaya çıkarıyoruz. Sonra üzerindeki şu siyah plastik parçayı çekerek ayırıyoruz. Arkadaşlar, burada damacanamızın iç takılan sıcak su ve soğuk su haznesi. Şu kısmı şuradan sol tarafa doğru saat yönünün tersine doğru çevirerek çıkarıyoruz. Şöyle bir parça var arkadaşlar. Bakın, suda oksitlenme, yani kireçlerden dolayı partiküller oluşmuş. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bu partiküller zamanla bu delikleri tıkayabiliyor. Ve burada parçalar kalmış. Şimdi ben onun ucunu temizlemeye çalışacağım. Şöyle Pislikleri aldığım zaman içini de temizle güzelce. Şimdi ben bunun içine su koydum arkadaşlar. Ee, şimdi orayı temizledim, kanalı. Basalım. Evet. Eğer bastığınız zaman su akmıyorsa o delik tıkanmıştır. Ya da durmuyorsa bu butonun arkasındaki içine partikül kiri sıkışabilir ya da içindeki bastığımız musluğun o-ringi yırtılmış olabilir. Onun değişmesi gerekir. Daha sonra onunla ilgili zaman zaman videolar atacağım. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Lütfen bu tür faydalı bilgilerden faydalanmak için, daha fazla kitlelere ulaşabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Paylaşım yapmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.